Arkadaşlar merhaba. Dün itibariyle Belçika'da e, meclis toplandı. Korona ile ilgili yeni e, kurallar ve kanunlar aldı. E, bu kurallar ve kanunlar e, dört aşamada gerçekleşecek. Bunlardan bir kısmı dört Mayıs'tan itibaren geçerli. Ondan sonraki kısım, ondan sonraki seviye on bir Mayıs'tan itibaren geçerli. Sonraki ise ondan iki hafta sonra, yani on sekiz Mayıs'tan itibaren geçerli. Son aşama ise sekiz Haziran'da, yani son, son aşamadan yirmi gün sonradan itibaren geçerli olacak. Yani belçika hükümeti yavaş yavaş hayatı normale döndürmeyi istiyor bütün ülkeler gibi. Fakat bunu aşama aşama yapmayı tercih etti. Doğalı normali de budur zaten. E, şu andan itibaren e, geçerli olan kurallar dört Mayıs'a kadar geçerli olacak. dört Mayıs'tan itibaren ise başka kurallar geçerli olacak. Ben aşama aşama bu değişiklikleri, yeni alınan kanunları, kuralları size anlatmak istiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin. dört Mayıs'tan itibaren, yani birinci aşamada geçerli olacak kurallar şunlardır. Toplu taşımalarda e, ağzı ve burnu ağız maskesi ile kapatmak şartı ile e, ki bu on iki yaşından büyükler için geçerli, toplu taşıma araçlarını kullanmaya devam edebilirsiniz. E, ağız maskesi olarak e, sadece bu eczanelerde satılan böyle e, normal ağız maskesi olması şart değil. Bir eşarpla, bir bezle, bir atkıyla kapatmanız da yeterli olacaktır e, diye kural koymuşlar. Ne kadar yeterli ben gerçekten bilmiyorum. Hani o maskeler ne kadar koruyor onu da tam olarak bilmiyorum. Ama bir bezle bile kapatsanız ve on iki yaşından büyükseniz bu sizin için bir zorunluluk haline gelmiş durumda şu an. E, toplu taşıma araçlarını kullanabilirsiniz. Zaten Belçika'da toplu taşıma araçları e, hiçbir zaman tamamen kapatılmadı. Zaten faaldi. Taşıma araçlarında maske kullanma zorunluluğu sadece toplu taşıma araçlarının içerisinde değil, aynı zamanda peronlarda, işte bu istasyonlarda, istasyonların içerisinde, girişlerinde, duraklarda ve benzeri yerlerde de geçerlidir. Ayrıca tabii ki sosyal mesafeye uymak zorundasınız. Kişiler arası bir buçuk metre boşluk bırakmak zorundasınız, mesafe bırakmak zorundasınız. Toplu taşıma araçları bu şekilde. Genel olarak seyahatler konusunda ise şu şekilde değişiklikler var. Gerekli olmayan tüm seyahatler yasak. Yani zorunlu olmadan sizin e, seyahat etmenizi devlet istemiyor ve izin vermiyor. Ama mesela zorunlu olanlar serbest. Bunlar içerisinde e, alışveriş yapabilirsiniz, doktora gidebilirsiniz, işte e, evden işinize, işten eve gidip gelebilirsiniz. E, Yani bunları yapabilirsiniz ama bunları yaparken esas olan e, kalabalıklardan kaçınmanız ve mümkünse kendi aracınızı, bisikletinizi ve benzeri şeyleri kullanmanız. Mümkünse hani toplu taşıma araçları kullanmayın ama kullanmak zorundaysanız kullanabilirsiniz diyor aslında.
Açık havada yürümek, bisiklete binmek, tenis ve benzeri sporlar serbest bırakıldı. Açık havada yapılan sporlar serbest bırakıldı fakat bir şartla sosyal mesafeye uymak zorundasınız. Yani kişiler arasında bir buçuk metrelik sosyal mesafe olmak zorunda. Bunu özellikle neredeyse her kuralda belirtmişler. Buna çok önem veriyorlar. Çünkü enfekte olan her on kişiden dört tanesi e, enfekte olduğunu bilmez, çok hafif bir şekilde atlatır. O yüzden o insandan virüs kapmamanız adına, yani kendisi de bilmiyor çünkü e, hasta olduğunun, e, siz sosyal mesafeyi korumak zorundasınız. E, gelelim şirketlerin durumuna arkadaşlar. E, tüm şirketler faaliyetlerine devam edebilir. E, fakat uzaktan çalışma norm olarak alınmalıdır. Yani evde çalışma eğer ki yapılabiliyorsa, o şirketin e, işlevine uygun bir şeyse kesinlikle evde çalışmak esas olmalıdır. Fakat e, şirketin türü bunu gerektirmiyor. Yani şirketin türü bunu kapsamıyor. Evde çalışılabilecek bir işiniz yok. O zaman e, işe gidebiliyorsunuz. Fakat işe gittiğiniz takdirde de gene sosyal mesafeye uymak zorundasınız. Yüz maskeleri mutlaka takılmak zorundadır ve sosyal mesafe kuralına uyulmak zorundadır iş yerlerinde. İş yerlerindeki önlemler daha fazla sıkılaştırılıyor anladığım kadarıyla. E, mağazalar ve işletmelere gelince arkadaşlar, mağazalar ve işletmelerin durumları da şudur. E, kapatılan tüm mağazalar bir istisna dışında kapalı kalacaktır. O istisna da şudur. E, kumaş ve iplik satan dükkanlar e, kapılarını yeniden açabilir çünkü ağız maskesi yapma konusunda rol oynayabilirler şeklinde bir karar alınmış. Yani <laughs> kumaş ve iplik satanlar dışındakiler e, kapalı kalacakmış mağazalar, işletmeler. E, enteresanmış bu da. Sosyal mesafe kurallarına uyulmak zorundadır. Bunu neredeyse her e, durumda belirtiyorlar. Çok fazla üzerine düşüyorlar. Onun dışında arkadaşlar kafe, restoran ve dans salonları kapalı kalmaya devam edecek. Bu aşamada en önemlisi bence eğitim ile ilgili önlemler hakkında hiçbir şey değişmeyecek. Yani dört Mayıs'tan itibaren on bir Mayıs'a kadar eğitimle ilgili bu, bu fazla yani hiçbir şey değişmeyecek. Sınıflar hala kapalı kalacak. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Yani çocuklarımız hala evde. Sağlık konusunda ise e, yavaş yavaş erişim tekrar e, genel ve özel sağlık hizmetlerinin konusunda genişletilecektir demiş. Sadece bunu söylemişler. Bu konuda çok fazla e, ayrıntıya girmemişler. Yani sağlık hizmetlerinin yavaş yavaş genişletileceğini söylemişler. Hani herhalde bu konuda herhalde sağlık e, sektöründeki insanlara daha fazla açıklama yapmışlardır diye düşünüyorum.
Seyahat ve etkinlikler konusunda ise e, zorunlu olmayan seyahatler, kitlesel etkinlikler yasak. Hala yasak. Düğünler ve cenaze törenleri e, bu öncekilerle aynı olacak arkadaşlar. Yani bir değişiklik olmayacak. E, evlilikte beş kişi, cenazede ise on beş kişiye kadar katılım olabilir. E, evlilikte sadece şahitler, e, nikah memuru ve evlenecek insanlar katılabiliyor. E, cenazeye ise e, duruma göre on beş kişiye kadar katılım olabiliyor. Bir arada bunu tartışmışlardı arkadaşlar <laughs> Belçika'da. Yani cenazeye neden on beş kişiyle evliliğe neden beş kişi katılıyor falan diye. Arkadaşlar evet, dört Mayıs'tan on bir Mayıs'a kadar geçerli olacak birinci aşama kurallar bu şekildeydi. Gelelim on bir Mayıs kurallarına. on bir Mayıs'ta da bir tık daha genişletmeyi planlıyorlar. Ya böyle hani dedik ya aşama aşama gidiyorlar diye. İkinci aşamada ise şu tür değişiklikler var. E, mağazalar ve işletmeler halen veya sektörden bağımsız olarak kapalı olan tüm mağazalar tekrar açılabilir. Yani mağazalar istiyorlarsa e, kapılarını açabilirler, artık açık olabilirler. Fakat sosyal mesafe olayı güvence altına alınmalıdır. Mağazalarda bir şekilde sosyal mesafe özen gösterilmelidir. Muhtemelen mağazalarda e, marketler gibi, ben öyle tahmin ediyorum, metrekareye göre e, içeriye müşteri alabilecek. Büyük mağazalar mesela bir kere de atıyorum on kişi müşteri alabiliyorsa e, metrekaresi daha küçük olanlar atıyorum beş kişi alabilirler. E, ve çalışanlar arasında da sosyal mesafe e, göz önünde bulundurulacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında kuaförler gibi e, temaslı mesleklerin kullanılmasına bu aşamada henüz izin verilmiyor. Kuaförler ve berberler açık olmayacak. Anlaşılan biz bayanlar sürecin sonunda birer pala Remzi'ye dönüşmüş olacağız. <laughs> İnşallah dönüşmeyiz. Ee, arkadaşlar kafe, restoran ve dans salonları bu aşamada hala kapalı. Eğitim konusunda ise gene hiçbir şey değişmeyecek. Yani on bir Mayıs'ta hala sınıflar kapalı olacak. <coughs> Okullar, e, çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. E, bu şekilde eğitim olayı devam edecek. Birbirimizi ziyaret, birbirimize gidip gelme konusunda ise dediğim gibi on dokuz Mayıs'a kadar kurallar değişmeden kalacak. Seyahat mevzuna gelince, e, yurt dışında zorunlu olmayan seyahatler ve kitlesel etkinlikler yasak. E, düğünler ve cenaze törenlerinde hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Eski şey aynen geçerli oluyor. Evet, on bir Mayıs'tan on sekiz Mayıs'a kadar e, Bir tık daha genişletilmiş önlemler bu şekilde. Arkadaşlar gelelim on sekiz Mayıs önlemlerine. E, bu üçüncü aşama, üçüncü faz diyorlar buna. E, eğitim konusunda yani okullar yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Anaokulları kapalı kalacak. Kleuterklaslar kapalı kalacak. altıncı sınıf dahil olmak üzere orta üçe kadar, orta öğretim üçe kadar e, okullar açılacak. Sınıf başına en fazla on öğrenci olmak kaydıyla. Her sınıfta yani e, en fazla on öğrenci kalacak. E, tuvaletler ve lavabolardaki e, sayılara da dikkat edilecek. Yani oraya girip çıkan öğrenciler, öğretmenler ve buradaki temaslar da çok dikkate alınacak. E, bu şartlar altında on sekiz Mayıs'tan itibaren okullar açılmaya başlanacak. İnşallah bu bizim için hayırlı olur. Benim hala bu konuda endişelerim var ama e, böyle uygun görmüşler. Bu şekilde olacakmış. E, diğer meslekler ise kuaförler ve diğer iletişim mesleklerinin muhtemelen kapılarının açması, açılmasına izin verilecek. Yalnız bu hala tartışma konusu. Tam olarak e, buna karar verilecek denilmiyor. Yani kuaförlerin ve berberlerin e, on sekiz Mayıs'tan itibaren açılacağı kesin değil ama açılma olasılığı var deniliyor. Onu belirtmeliyim. E, kafeler, restoranlar ve e, dans salonları hala on sekiz Mayıs'ta itibaren kapalı olacak. Müzelerin e, sosyal mesafeyi e, garanti eden e, sıkı ve sınırlı bir bilet sistemi ile kapılarının tekrar açılması söz konusu on sekiz Mayıs'tan itibaren. Yani müzeler yeniden açılabilir. E, geziler konusunda ise günlük geziler yapabilecek insanlar, mesela burada Ardenlere ya da e, sahil kenarlarına falan gidip e, günübirlik olarak gidip gelme e, serbest olacak. Ya da mesela insanların Ardenler'de ikinci bir evi varsa ya da Belçika içerisinde e, Belçika'nın turistik bölgelerinden bir tanesinde ikinci evi varsa bu eve gidip bu evde kalabilecek. Hani bu tür şeyler de on sekiz Mayıs'tan itibaren serbest bırakılmış arkadaşlar. Belçika ikinci, ikinci bir <laughs> evimiz olmadığı için beni kapsamıyor şahsen. Sizi belki de ilgilendiriyordur bu konu. Arkadaşlar gelelim sekiz Haziran'da gerçekleşecek genişletmelere. Bu sonuncu faz, yani üçüncü faz genişletmeler olacak. Arkadaşlar aslında bu aşamada yapılacak genişletmeler kesin değil ve hala araştırılmaktadır şeklinde bildirmişler bize. Şöyle ki bu aşamada alınacak önlemlerin ya da uygulanacak genişletmelerin e, seviyesi ne şekilde olacağı diğer aşamaların doğru gidip gitmediğine bağlı. Eğer ki e, önceki hani bahsettik ya ayın dördünde, on birinde ve on sekizinde bir takım değişiklikler olacak diye. Bu değişikliklerin sonuçları iyi olursa bu değişiklikler sonucu Belçika'daki e, koronavirüsünden enfekte olmuş insan sayısında herhangi bir artış, herhangi bir pik olmazsa e, bu sekizinci pardon üçüncü faz yani sekiz Haziran'da alınacak kararlar uygulanmaya başlanacak. Ama eğer ki bu e, önceki yapılan genişletmelerden dolayı Belçika'da herhangi bir ölüm sayısında artış, hasta sayısında artış ve benzeri şeyler olursa sekiz Haziran'da alınacak kararlar değiştirilebilir diyor. Aslında arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim, bu kararların hepsi değiştirilebilir. Yani insanlar Belçika şu an ne yapacağını bilmiyor. Hani e, deneme yanılma yoluna gidiyor. Daha önce de gördük, birçok konuda karar alındı, sonradan geri adım atıldı. Bu da genişletme kararları da o şekilde olacağını düşünüyorum. Eğer ki her şey yolunda gidilirse geri adım atılmayacak. Fakat her şey yolunda gitmezse e, geri adım atılabilir. O yüzden sekiz Haziran'da e, alınacak kararlar e, devlet kendisi de söylemiş, hala araştırılmaktadır. Fakat öngörülen şudur: her şey yolunda giderse kafeler, restoranlar ve dans salonları ve sinemalar ve diğer eğlence merkezleri hani e, katı kurallar e, şartında, katı koşullar altında kapılarını açacaktır demiş. Yani hayat bayağı bir normale dönecek normal şartlarda. Fakat enteresan olan şu ki e, katı koşullar altında kapılarını açacak fakat bu katı koşulların ne olduğunu bilmiyoruz demiş. Yani kapılarını açmayı düşünüyoruz, bir takım kurallar koyacağız fakat bu kuralların ne olduğunu biz de bilmiyoruz henüz demiş. Bu da enteresan bir durum. E, onun dışında yavaş yavaş festivallere e, izin verilmeye başlanılacak. Ayrıca <coughs> Ayrıca e, eğlence parklarını, hayvanat bahçelerini ziyaret etmeye başlayabileceğiz. E, yurt dışında seyahat etmek ve kendi ülkenizde e, gezi yapmak ve stajlar konusunda da o dönemde e, duruma göre yeni kararlar alınacak demiş. Yani her şey iyi giderse yurt dışına seyahat etme olayları okeylenecek. Yavaş yavaş yurt dışına seyahatler açılacak. Fakat her şey iyi gitmezse sekiz Haziran'da hala açılmayacak. Bu konuda bir belirsizlik söz konusu. Bunu belirtmek zorundayım. Fakat ihtimal dahilinde, ihtimal dahilinde demiş. Yani duruma göre e, yurt dışına seyahatler sekiz Haziran'dan itibaren e, ve kendi ülkeniz içerisinde geziler yapmanız e, ve stajlar yapmanız, stajların açılması ihtimal dahilindedir denilmiş. Bu kadar. E, alınan önlemler, daha doğrusu e, alınan önlemlerin değiştirilmesi ve genişletilmesi ne dair e, dün yapılan toplantıda konuşulan meseleler bunlardı. Yeni kurallar, yeni kanunlar bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.